Merhaba arkadaşlar. Bugün Kaan işte Kaan sen niye demiyorsun oğlum, ben senin yanındayım. <laughs> Kaan'ın kanalı.
Sen de.
Ben buradayım. Sektirme yarışı yapacağız topla. Kaan topu göster.
Topumuz.
Topumuz yakıyor.
Ben ikiyim. Başla.
Ver lan. Bak buradayım. Bir.
Bir, bir.
Dur, bu saylanmaz. Bir, iki,
Tamam iki. İki.
İki. Tamam ya. Üç, dört. Olma dört, üç. Ver lan.
Tamam yendim 1-0.
Bir,
İki. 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 Ağlama.
Lan dışarı gidiyor top ya.
Üç olsun hadi.
Tamam üç lan.
Zaten dört. <laughs> İkiydi de.
Lan.
Üç.
Ha, yapamadım. Üç değil. Üç yere değiyor. Bak görün.
Üç.
Üç değil.
Üç. Mehmet ağlama.
İşte. Bir, iki. Lan iki.
İki. İki ve
Ya bana ne üç olsun.
Hayır hayır. Uçurma. Tamam.
Ananı. Ayağım. Ayağım sikildi. Gittim baş edemedim. Ananı.
Çık lan. Saylanmıyor bu.
Üç. Üç. Yani.
E sen iki yaptın.
Ah, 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 elim. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş yaptım. Sonunda.
Geçeyim mi arkadaşlar?
Ben beni yerim.
Yapma bak vurma.
Aa, ay.
Yaparsan.
Çamaşır, dur. Çamaşırlar yakıyor.
Çık. Saylanmıyor çık. Çık. Beş. Beş.
Ben görmedim. Ben görmedim.
Beş ağlama. İki, üç, dört.
Bak ben bunun beş yaptığını görmedim.
Arkadaşlar geldi. Çıksana lan.
İki, üç. Bok üç yaptı. İki yaptı. Ver lan.
Uçurumdan uçuyorum.
Gittim baş edemedim. Şöyle çeksin lan. Yastık gözüküyor.
Ben şöyle dursun ha. Bir.
Bu sayılmaz.
Sayılmaz.
Herkes gördü bir.
Bir, iki, üç, dört.
İki.
La üç. Ben şöyle bak.
Üç.
Arkadaşlar bir gün ben ne diyeyim, voleybol oynuyoruz biz. Ben şöyle yaptım, voleybolu vuracaktım.
Allah.
Allah Allah, sen de vurdun vardın.
Bir, iki, üç. Üç. Beni çeksene kanka.
Çekiyorum kanka.
Kanka. Kanka. Kanka topumuz kaliteli.
<laughs> Topumuz kaliteli. Yakıyor.
Kanka bugün abi.
Bugün değil lan.
Kanka dün halı sahaya gittik.
Halı sahanın anasını bellemiş.
Şey var ya, top sahası.
Bizim burada top sahası var.
Maç 3-3 gitti.
Arkadaşlar. Bak. Bak kamerada kavga ettiğimizi göstermiyorum. Bir, iki, üç.
İki ya, değmiyor.
Üç. Ben üstten yiyorum. Valla yiyorum.
Biz de böyle Allah cezanı versin.
Aa.
Bir, iki.
Bana ne, bana ne, iki, iki.
Sen hep bir yapıyor. Tekrar tekrar.
Bir.
Abi.
Bir, dört, bir, iki, üç, dört.
Sağ sağ. Dört.
Allah.
Arkadaşlar
Kalbim acıyor.
1, 2, 3, 4, 5.
Siktir.
5 istersen tekrar yapabilirim.
Yap yap yap. Bak yapamayacak.
Donlarım şekil. Düzgün tut.
Ha. Ha.
He?
Hadi Muhammed'e yemek yiyin.
Tamam.
Hadi.